Dostlar merhaba. Program serimize devam ediyoruz. Bu bölümde argonun zararlarını konuşacağız. Daha doğrusu argonun aile yapısına, yuvaya vurduğu darbeyi kıymetli hocamla konuşacağız. Hocam, tabii şimdi argo tabiri hepimizin aslında böyle alışık olduğu bir tabir. Yani hepimiz bir lanlum falan diyoruz. Aile yaşamında en doğal alanımız olduğu için belki standart hayata, sosyal yaşantımıza göre aile yaşantımızda biraz daha fazla kullanıyoruz. Ne gibi zararları, sıkıntıları var hocam bizim için?
Argonun zararı Recep'cim o kadar tehlikeli ki mesela kola ve arsenik gibi öyle düşün. Arsenikten kaçınırız. İçer içmez ölürsün. Kolanın zararını bilen biliyor zaten de arsenik gibi buluyor ve içmiyor bilen. Ama kola içen herkesi içer içmez öldürmediği için burada ondan bir zarar görmüyor. Ya da sigara gibi içer içmez sigara bir kişiyi öldürmediği için harcayan bir sürü sigara, yani bir sürü kişi, binlerce, yüz bin, milyonlarca kişi sigara içiyor. Ama sigara içenler patır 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 ölmüş olsa Allah korusun anında sigara içmeyi bırakırlar.
Tamam.
Sigara öyle yasaklı madde haline gelir ki. Şimdi argo da böyle. Ev içinde biz mesela ulan bilmem neyin çocuğu, affedersiniz. Bunu ne yazık ki kullananlar da var da.
Maalesef.
Ama dikkat edenler kullanmıyor. Ulan adi şerefsiz, affedersiniz. Bunu kullananlar var ama dikkat etmeyenler kullanıyor. Efendim, çok affedersiniz. Ulan pislik mesela çocuklarına, karısına, kocasına efendim bu ifadeleri kullanıyorlar. Ama bunun yanlış olduğunu biliyor kişiler. Bile bile kasten kullanıyor manasında kullanmıyorum. Bile bile kasten kullanıyorlar. Evet, sinir anında filan söylüyorlar. Sinir anında söylendiğinde haklıdırlar da demiyorum. Yani hiçbir şekilde bunların kullanılmaması gerekir. Fakat bunun tehlikesi şurada. Bu argoyu kullanırken aynı dediğim gibi arsenik gibi vücuda zararlı olduğu çok net, keskin bir şekilde anlaşılmadığı için kola içmek gibi, kola içilmeye devam ediliyor gibi argo kullanılmaya devam ediliyor.
Ama arsenik hemen öldürüyor. Ama kola, alkol, sigara belli bir süre sonra öldürüyor.
Zaman içerisinde çürüterek.
Doktorlar bas bas bağırıyor. İçmeyin diyor. Öldürüyor. Argo da yuvaları yıkıyor. Fakat aniden yıkmadığı için biz bunda bir tehlike görmüyoruz. Efendim, ben bunu söylerken bile ya argoda ne var ki filan deniliyor. Bazen argoyu iki samimi arkadaş birbirine kullanabilir. Ama bizim rutinimize döndü. Sürekli konuştuğumuz şeylere döndü. Argoyu kullanan diğerine bu sefer tavsiyede de bulunamıyor. Ağzı bozuk çünkü. Mesela şimdi örnek söyleyeyim. Gözlüğümü alayım müsaadenizle.
Estağfurullah hocam.
Mesela biz şimdi şu cümleyi kullanmıyor muyuz? Sen önce düzgün konuşmayı öğren.
Evet, çok. Ağzını topla, düzgün konuşmayı çok kullanılan cümlelerden.
Şimdi bu kişi tutup ya arkadaş kimsenin kalbini kırmadan konuşalım derse ne olur? Değil mi?
Evet, çok daha güzel olur hocam. Aynı anlam ama çok daha farklı bir etki.
Ama onu demeden şunu kullanmaya devam etse, sen önce düzgün konuşmayı öğren dese ve sonra arkadaş düzgün konuşmamız lazım dese demezler mi ona? Sen kendi düzgün konuşmayı beceremiyorsun ki. Sen kendin konuşmuyorsun ki demezler mi? Bir etkisi olur mu bunun?
Bilir misiniz hocam? Bilmiyorum. Müsaadenizle anlatayım. Meseleye özetleyecek herhalde. İşte sanayide büfe işletiyormuş Temel. Bir beyefendi gelmiş. Arabasını tamire vermiş. Büfeden de işte bir çikolata alacak. Demiş ki Temel'e, beyefendi demiş, zat-ı şahanenizden istirham etsem bana şu köşedeki çikolatadan bir adet verir misiniz zahmet olmazsa demiş. Temel demiş ki bedava vermem kardeşim demiş. Olur mu efendim, ne münasebet, tabii ki karşılığında çikolatanın ücretini takdim edeceğim size deyince İstanbul'da beyefendisi Temel de demiş ki ne o zaman dileniyor gibi istiyor, adam gibi bir çikolata versene de demiş. Bazı insanlar bu üsluptan anlıyor hocam, ona ne yapacağız?
Kimse bu üslubu sevmez ama bu yerleştirildi. CHP'nin Türk tarihine en büyük ikramlarından birisi budur.
Seri programlarımızdan biri bu olabilir mi hocam?
Lütfen.
Cumhuriyet döneminde münevverden aydına geçiş.
Tabii, tabii. CHP'nin Türk tarihine en büyük ikramlarından birisi bu. Böyle değildi bizim konuşmalarımız. Mesela bak sizin dediğin gibi artık dalga konusu oluyor bu. Benzer bir şeyi söyleyeyim. Kadın şoföre rica ediyor. Diyor ki
Bu arada ikram derken ironik olarak mı ikram diyorsunuz hocam?
ironik, ironik efendim. Yani böyle büyük, bu kadar büyük bir zarar olamaz ya. Zararı diyorum ikram derken. Efendim bir hanımefendi ineceği yer için şoföre ricada bulunuyor. Şoför kardeş, rica etsem müsait bir yerde indirebilir misin? Ablama bak. Ne yalvarırsan dur de durak.
<laughs> Evet hocam.
Mesela. Böyle değildi yani.
Hanımefendinin dediği gibiydi. Az önce senin söylediğin beyefendinin dediği gibiydi.
Çok tasnif etmediğim sözüm ona bir komedyen var ya hocam.
Tasvip etmedim.
Cem Yılmaz hocam.
Evet.
Mesela o da şey diyor, eski Yeşilçam filmlerini dinlediğinizde diyor, o izlediğinizde diyor işte o şeyin hırsızlar, işte kaçakçılar falan diyor, öyle bir Türkçeyle konuşuyorlar ki diyor. Türk Dil Kurumu'nun başkanı zannedersiniz adamı gibi bir esprisi var hocam.
Ya. Şimdi dilimiz böyleydi.
Nereden nereye geldi?
Hele Osmanlı'da muhteşemdi. Mesela şimdi bu kavga getirir. Ne o? Sen önce düzgün konuşmayı öğren. Ya da ne o? Paytak paytak yürüyorsun. Ya adamın ayağı yaralı. Efendim, bir şeyim var demesi gerekirken evin annesi, babası, oğlu bir şey. Ne o? Paytak paytak yürüyorsun. Laf mı ya bu? Başka? Ulan kel demiyor muyuz?
Çok söyleniyor hocam.
Başka? Göbeğin önden önden gidiyor demiyor muyuz?
Çok söyleniyor hocam. En nefret ettiğimiz cümlelerden biri bu.
Mesela göbeğini her yere götürüyor musun? Ya bu laf mı bu ya? Sonra biz ne diyoruz? Ya niye kızdı ki bu? Ben ne dedim ki şimdi? Başka? Efendim, suratın ne lan öyle? Mayın tarlasına dönmüş, yüzü sivilceli. Adam da sivilcesinden mahcup. Milletin ortasında onu mahcup etmenin gereği var mı? Suratın ne lan öyle? Mayın tarlası gibi. Sonra bu, benim ailem yani beni kimse sevmiyor evde. Ya evde niye sorun çıkıyor diye niye arasın ki? Sebep bunlar. Şimdi bunları konuşurken şunu demiyor ya, ulan şerefsiz karaktersiz, affedersiniz. Böyle konuşuyor ya, her zaman konuşulduğu gibi konuşuyor ya, bunun kavga konusu olduğunu düşünmüyor bile. Ve devam ediyor. Biri sürekli ulan kel diyor. Ya yeter artık der değil mi yani?
Evet.
Ulan kel, ulan kel. Başka? Efendim, <laughs> lan Allah'ın salağı. Biz bunu çocuklarımıza kullanıyoruz mu, kullanmıyoruz mu?
Maalesef hocam çok fazla kullanan var.
Ya başka? Bunlar kör ya. Nasıl görmüyorsun şunu ya? Bunu demiyor muyuz?
Çok doğru hocam.
Sağırsın işte, duymuyorsun. Değil mi? Sağırsın işte, duymuyorsun. Bir şeyi söylemiş, anlayamamış. İkinciye sormuş o kişi. Üçüncüye sorsa, sağırsın oğlum, duymuyorsun işte. Başka? Hey hemşerim, ağzını açma, gözünü aç. Şu laf mı ya?
Başka? Sen kas kafalı mısın? Bu ev içinde kullanılıyor bunlar. Sen kas kafalı mısın? Şuraya bakar mısınız ya? Ya savaş alanı yani. Sadece kurşun sıkılmıyor. Bu sözler de kurşundan beter. Aileler, biz bunları niye çekiyoruz ve Recep'ciğim? Lütfen not alın ve söylemeyin muhataplarınıza.
Evet.
Kavgaların bir sebebi de bu. Başka ne var? Kaçıncıya söylüyorum anlamadın. Eksik söylemiş olamaz mısın? Sen kafanda bir hadiseyi tam olarak biliyorsun. Anlatırken bazı yerleri atlayarak geçiyorsun. Orası biliniyor zannederek. İşte Sirkeci'den atıyorum şimdi haremden otobüse bindim. Haremden otobüsten indim. Daha sonra Sirkeci'den tramvayla Sultanahmet'e çıktım. Haremden Sirkeci'ye nasıl geçtiğini bilmiyorsa kişi haremden Sultanahmet'e nasıl geçtin? Tramvayla. Haremde tramvay mı var? Değil mi? Söylemedin. Ama bilen biliyor. Sen de onu biliyor zannederek, bu bunu biliyor ya da bilmiyor diye demeden hızlıca söyledin. Adam orayı bilmiyor, sormuş. Bağırmana gerek var mı? Efendim. Yok ya, senin tahtan eksik. Değil mi?
Bunlar biraz kültürle alakalı değil mi hocam? Yani bu toplum biraz kültürünü mü bozdular yani? Bu böyle tabir, böyle konuşma.
Tabii. Ahlak derslerini kaldırdılar. Tekkelerde çok düzgün davranışlar vardı. Tekkeleri kaldırdılar. Tekkeler bugün camiler gibi düşünün Recep'ciğim. Camilerin lokalleri var ya.
Evet hocam.
Camilerin lokallerinde efendim dervişan olurdu. Dervişan böyle konuşmaz ki. Onun sohbetlerini dinleyen de efendim şimdi mübarekler böyle konuşur mu? Sen kas kafalı mısın?
Asla hocam.
Ya ben Esad Efendi'nin lan senin tahtan eksik dediğini ben bir sefer daha duymadım yani sürekli.
İnsan yakıştıramıyor bile hocam yani.
Ya.
Hani böyle bir cümleyi hayal, hani zihninde canlandıramıyor bile o kavramı yani hocam.
Şimdi mesela başka ya ne kadar ağır sözler var. Sen beni nerenle dinliyorsun? Değil mi? Bilmem nerenle dinliyorsun demiyorlar mı? Anlaşıldı, bilmem nerenle dinledin. Deniyor mu denmiyor mu?
Maalesef.
Ya sen niye benim karımla aram açık, kocamla aram açık diyorsun bundan sonra? Çocuklarımla benim aram açık niye diyorsun ki? Sebebini başka yerde arama kardeşim. Bak kendi ağzından çıkanlara bak. Ben bunları anlattım bir yerde. Bir tanesi dedi ki çok hoşuma gitti. Hocam siz neredeydiniz ya dedi. Ya biz bunların hepsini yapıyoruz ya dedi. Kimse de bize bunların yanlış olduğunu söylemedi dedi. Herkes kullandığı için, yaygınlaştığı için bizde bir beis yok. Hani bir anlatım tarzı diye düşündük dedi. CHP.
Kaldırdı bizim böyle tekkeleri. Oradaki o kadar güzel adetleri bitirdi ki. İlkokulda ilk 3 senede hiç ahlak dersi yok. Hiç ahlak dersi yok. İlk 3 senede. 4'ten başlayan ders de ne? Din kültürü, ahlak bilgisi. Ya o kadar ahlaki davranışlar var ki haftada 2 saatle biter mi bu ya? Haftada 2 saat. 20 hafta bir dönem, 20 hafta bir dönem kaç eder? 40 saat. 40 saatte öbürü 20 çarpı 2, 80 saat. 80 saatte ahlak mı anlatılır ya? Din kültürü mü anlatacaksın, ahlak mı anlatacaksın?
Hocam yine bu nesil şanslı. Sayın Cumhurbaşkanımız var. Bu kültürle yani o zaman çocukluk anlayamıyorduk tabii. Cinsellik dersi vardı.
Ya.
Yani siz çok daha iyi bilirsiniz o dönemi hocam.
Ya, ya.
Yani okullarda cinsellik dersi, bu zihniyet bizi dejenere etmek için böyle bir ahlaksızlığa o dönemin iktidarı el attı hocam. Ben hiç unutmuyorum. Orta üçteyim. Yani tam aslında ergenliğe girdiğimiz dönem, karşı cinsi keşfettiğimiz dönem, de karşı cinsin bizi keşfettiği malumunuz olduğu bir dönem. Ve bize o dönem cinsellik dersi adı altında ders böyle bir yerden kokana 2-3 kadınla bir adam gelmişti. Hiç unutmuyorum okula. Ve bize ortaokul öğrencilerine cinsellik dersi kadınlar vermişti.
Kız erkek karışık mıydı?
Karışıktık ve önce bir dersi ayrı ayrı verdiler. Sonra bir derste karışık verdiler. Hiç unutmuyorum.
Allah Allah.
Dersin birinde, affınıza sizin ve dinleyenlerimizin çok özür diliyorum ama o dönemin dehşetini anlatabilmek adına izleyenlerimize yani söylemek zorundayım. Mastürbasyon nasıl yapılır ve faydaları nelerdir diye bir derste bunu anlatmışlardı. Kızlara da yine onlara göre başka bir şey anlatıp pet dağıtmışlardı ve biz okulda tabii tabii hocam, yani hatta hiç unutmuyorum, biz tabii mutaassıp ailelerin çocuklarıydık, utanmıştık, kabuğumuza çekilmiştik, biraz sıkılmıştık bu durumdan ama arkadaşlarımın birazcık daha böyle haylaz olanlarının kızlarla dalga geçtiğini çok iyi hatırlıyorum ve o yaşanan ahlaksızlığı.
Herkesin ortasında. Ya. Ya.
Ya şimdi düşünüyorum hocam, ya 97'ler yani 96'lar ortaokul dönemlerimiz, nasıl bu milletin evlatlarına bu ihaneti yapabildiniz? Nasıl yapabildiniz ya?
Buna planlı nesil bozmak denir.
Kesinlikle hocam.
Şimdi şahit oldun ya, CHP'yi anla işte. CHP'yi anla. Tekkelerin kaldırılması kesinlikle bir projeydi yani.
Yani bu masal değil, bu hikaye değil, yaşadık hocam.
Yani.
Gördük yani. 97'ler, 98'ler, 99'lar.
Ya.
O
Şimdi bu bizzat yaşadığımız, senin yaşadığın. Ben bunu kitaplardan okudum. Osmanlı'daki efendim hitap tarzını, efendim bozulan hitap tarzında bizzat biz yaşıyoruz şimdi. Bozulan hitap tarzı bizi ne hale getirmiş? Efendim affedersiniz, izleyicilerden de özür diliyorum. Hayvandan hallice hale geldik. Ne demek ya beni nerenle dinliyorsun? Onu kullanamıyoruz.
Bilmem nerenle dinliyorsun onun şeyi.
Ve bunlar çok sıradan cümleler oldu hocam.
Sıradan cümleler.
Çok sıradan, hayatın içinden cümleler sadece.
Şu ya bu insana yakışır mı bunlar ya? Bu CHP'nin bir sonucu da ama biz burada CHP'nin sonucu olmaktan öte şunu söylüyoruz. Kardeşlerim, bu cümleleri kullanmayın. Yuvanızı siz yıkıyorsunuz. Çocuklarınızı böyle konuşmaya siz alıştırıyorsunuz. Çocuklarınızla aranızı siz bozuyorsunuz. Siz şimdi böyle cümleleri kullanıyorsunuz. Efendim, çok affedersiniz. Beni nerenle dinliyorsun? Çocuk senin ahlaki tavsiyelerini dinlemez ki. Sen ne biçim konuşuyorsun der. Ben seni niye dinleyeceğim der. Sen ahlaki davranış sergilemiyorsun ki der. Yani seni niye dinlesin? Yuvanı sen yıkıyorsun. Efendim, mesela devam edelim. Başka? Ha, şunu da diyorlar. Mesela burada başçavuşun beygiri mi bilmem ne yapıyor. Yellenme kelimesi var ya. Yellenme kelimesini kullanıyorlar. Burada başçavuşun beygiri mi bilmem ne yapıyor. İfadeye bakar mısınız ya? Birisi konuşurken öbürü onu dinlemeyince efendim burada başçavuşun beygiri bilmem ne mi yapıyor gibi. Ya sonra diyorsun ki benim çocuğumla aram niye bozuldu? Başka? Ben sana anlattım ya. Sen git bunları unut, yine yapmadan gel mesela. Anlatıyor, anlatıyor. Efendim ben şimdi sana bunu anlattım ya. Sen git yine yapmadan gel. Ya sen ne biçim konuşuyorsun ya çocuğuna ya? Eşine, karına, kocana böyle konuşuyorsun. Ben sana anlattım ya. Sen şimdi yine yapmadan gelirsin. İfadeye bakar mısın yani? Efendim. Başka? Ne unutması ya? Yapmayacaksın işte. Yapmayacağım de işte mesela. Şimdi bir şey yapılmıyor ya. Efendim. O da onu unutuyor. Tüh ya unuttum kusura bakma. Ne unutması ya? Yapmayacağım de de daha doğru olsun. Ya o adam ağzıyla sana söylüyor ya. İfadeye bakar mısın? Vallahi unuttum, billahi unuttum. Yeminler geliyor peşinden. Bu şimdi diyalog tarzı mı? Sağlıklı bir diyalog tarzı mıdır bu? <laughs> Tabii ki değil yani. Ve bunu biz sürekli kullanıyoruz. Sonra ya benim çocuklarımla, ailemle, arkadaşlarımla, iş arkadaşımla <laughs> aram niye bozuldu? Aramaya gerek yok sebep. Bu. Başka ne var mesela? Efendim. İlkokul bir talebesi bile anlar. Bir de aşağılıyoruz karşıdakini. İlkokul bir talebesi bile anlar. Sen hala anlayamadın mı? Şuna bakar mısınız? Efendim. Başka? Adamın yapmaya niyeti yok ki. Bir şey söylüyoruz. Adam ikinciye, üçüncüye sordu. Ya adamın yapmaya niyeti yok ki ya. Kime ne anlatıyorsun?
Efendim. Başka? Efendim. Ne güzel ya. Siz yatın, ben de eşek gibi çalışayım. Şimdi bir baba bunu çocuklarına söyledi mi? O çocuklar babaya saygı duyar mı? Eşine söyledi mi? Karısına, karısı kocasına söyledi mi? Efendim, sabahtan akşama kadar burada affedersiniz it gibi koşturuyorum. Siz de orada bilmem ne büyütüyorsunuz. Öyle diyorlar. Onu söyleyemiyorum. Bilmem neyinizi büyütün bakalım. Başka? Efendim. Bunlar şeytana papucunu ters giydirir. Bunu bir de övgü ifadesi olarak kullanıyorlar. Şeytandan daha beter demek değil mi?
Kesinlikle hocam.
Kime yakıştırıyorsun bunu? Arkadaşına. Kime? Çocuğuna. Bunlar şeytana papucunu ters giydirir. Efendim.
Bu cümleyle burada ara verip ikinci programda devam edelim mi hocam? Süremizin bu bölümlük sonuna geldik.
Ha. Tamam.
Bu söyleyeceğinizi de söyleseniz istirham etsem.
Tamam. Şey diyor mesela. Çocuk değil bunlar, yılan ya. Demiyorlar mı bunu aileler? Sen çocuğa yılan diyorsun.
Ve bunun propagandasını da sosyal medyada yapıyorlar.
Öyle mi?
Erkek çocuklarına yönelik hocam. Ben bunu hiç anlayamadım. Yani ellerinizden öper, malum kızım var. Kız olduktan sonra da anlayamadım. Böyle kız olana kadar hep şey diyorlardı. Çocuğun, erkek kız çocuğunuz olduğunda çocuğunuzu affınıza sığınıyorum sizin ve dinleyenlerimizin, izleyenlerimizin.
Evet, evet, evet.
Hayvan yetiştiriyormuşum gibi falan böyle sosyal medyada bu tarz cümleleri böyle erkek çocuğunu aşağılayan, erkek çocuğunu dışlayan, erkek çocuğunu dejenere eden ithamlarlı videolar var. Böyle komik, esprili olduğu iddia edilen tweetler, videolar vardı. Ben mesela oğlum Allah'ımız razı olsun maşallah hiç öyle hani çocuk bu haylazlık yapacak tabii yani hocam, normal yani.
Hamdolsun. Tabii, tabii. Tabii.
Yapmazsa sıkıntı. Allah böyle haylazlık yapan, bıcırıklık yapan çocuk nasip etsin. Böyle ne insanlar var, çocuklar var, köşede yatıyor insanlar. Anası babası ah keşke evladım birazcık oynasa diye dua ediyor Allah'a, sadakalar veriyor, doktor doktor geziyor. Hiç bundan hamdolsun şikayetçi olmadım. Ama mesela bunları görüyordum. Sonra kızım oldu. Yani demek ki bilinçaltıma da yerleşmiş. Harbiden böyle mi acaba erkek çocuğu gibi? Kızım oldu. Ya yok, nasıl bir insan erkek çocuğunu bu kadar dışlar diye anlam veremedim. Sonra düşündüm hocam. Ya bu aslında feminizm belasının erkekleri daha çocuklukta aşağılamak ve küçük düşürmek için uydurduğu bir propaganda hocam.
Tabii. Tabii, tabii. Çocuk değil yılan. Şuna bak ya.
Çok tehlikeli bir cümle.
Biz yapıyoruz bunları işte. Sonra çocuktan saygı bekliyoruz. Şuna bak ya.
Çok tehlikeli bir cümle.
Biz yapıyoruz bunları işte. Sonra çocuktan saygı bekliyoruz.
Devam etmiyoruz değil mi? Burada bitiriyoruz.
Hocam bu cümleyle müsaade buyurursanız bitirelim.
Tamam.
Bir sonraki bölümde devam edelim dilerseniz.
Tamam.
Vaktimizin sonuna geldik. Çok da keyifli geçiyor. Tam anlamıyla bir bölüm daha işlemiş oluruz hocam.
Tamam inşallah.
Dostlar bu programın da sonuna geldik. Biliyorum tadı damağınızda kaldı. Biraz da tadı damağınızda kalsın ki bir sonraki bölüme de teşrif edin istiyoruz. Şimdi hocam argo kelimeleri de böyle sayınca ben de artık cümlelerimi daha böyle seçici konuşmaya çalışıyorum. Efendim bir sonraki bölümde görüşmek temennisiyle, muhabbet ile.